Merhaba, bugün kadınların hangi erkekleri daha çekici bulduğunu, hangilerine daha çok değer verdiğini konuşacağız. Peki kadınlar gerçekten en çok hangi tip erkeklere ilgi duyar? Sadece dış görünüş mü önemli? Yoksa çok daha derinlerde yatan başka şeyler mi var? Eminim ki hepimiz hayatımızda bir noktada bu soruyu düşündük. İşte şimdi bu sorunun cevabını bulmaya çok yaklaştık. Bir. Güven ve özgüven. İlk sırada güven ve özgüven var. Kadınlar kendine güvenen erkekleri severler. Ama buradaki güven sadece dışarıya yansıttıkları bir maske değil. Gerçek anlamda kendisiyle barışık, kararlarının arkasında durabilen ve karşısındaki kadına da güven aşılayabilen bir erkek her zaman ilgi çeker. Özgüven duruşunuzda, bakışınızda, söylediklerinizde hissedilir ve bu kadınlar için fazlasıyla çekicidir. Bir kadının kendisini güvende hissetmesi için önce karşısındaki erkeğin kendisine güvenmesi gerekir. iki. Samimiyet ve dürüstlük. Kadınlar samimi ve dürüst erkeklere karşı büyük bir saygı duyarlar. Yalanlarla inşa edilen bir dünya bir süre sonra çökmeye mahkumdur. O yüzden dürüstlük bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Kadınlar ne hissettiğini saklamayan, duygularını paylaşan erkeklere daha fazla yakınlık duyarlar. Samimi bir gülüş, içten bir konuşma, işte bu gerçek bir bağ kurmanın anahtarıdır. üç. Dinlemeyi bilen erkekler. Bir kadının en çok değer verdiği özelliklerden biri de dinlenmek istemesidir. Kadınlar kendilerini dinleyen, onları anlamaya çalışan erkekleri severler. Bir kadınla konuşurken göz teması kurup onu gerçekten dinlediğinizi gösterdiğinizde aranızdaki bağ çok daha güçlü hale gelir. Çünkü her insan gibi kadınlar da anlaşılmak ister. dört. Komik bir mizah ve hayata pozitif bakış. Kadınlar onları güldüren, zor zamanlarda bile pozitif kalabilen erkeklere hayranlık duyarlar. Hayat zaten yeterince zor, değil mi? Biraz neşeye, biraz mizaha her zaman ihtiyacımız var. Kadınlar yanında rahatça gülebileceği, keyif alacağı bir erkekle daha uzun süre birlikte olmayı tercih ederler. Kötü anlarda bile bir ışık yakabilen, umut veren bir erkek daima çekici bulunur. beş. Ne istediğini bilen ve hedef sahibi erkekler. Son olarak kadınlar tutkulu erkeklere bayılırlar. Burada sadece aşk tutkusundan bahsetmiyorum. Hayatta bir amacı olan, hedefleri için çabalayan erkekler kadınlar için çok çekicidir. Çünkü tutkulu bir erkek aynı zamanda hayattan ne istediğini bilen bir erkektir. Böyle bir erkekle birlikte olmak güven verici ve heyecan doludur. Bir erkeğin gözlerindeki o ışıltı kadını da büyüler. Sonuç olarak kadınlar en çok hangi erkekleri sever? Güven veren, samimi, dinlemeyi bilen, mizah anlayışı olan ve tutkuyla yaşayan erkekleri. Belki de bunlar bir ilişkinin temellerini oluşturan en önemli unsurlar. Ama unutmayın, her kadının beklentisi farklı olabilir. Asıl mesele kendiniz olmak ve karşınızdaki insanla gerçek bir bağ kurmak.
Çünkü en sonunda kadınlar sadece bir role bürünen değil, gerçek ve samimi olan erkekleri severler.